Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı vakitler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dört beş gündür biliyorsunuz sizle beraber videolarla beraber köydeydik. Bugün yayladayız arkadaşlar. Sabahın ilk saatlerinde kalktık. Güneş doğmadan kalktık. Koyundayız görüyorsunuz. Maşallah koyunlarımız yaylıyor. Şöyle bir etrafı çekelim. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar yaylayı hakikaten özlemişim. Hava mis. Kekik kokusu. Köy hakikaten yaylaya oranla bayağı bir sıcak. Yayla bugün puslu biraz da, yaylamızı görüyorsunuz. Şu aşağıdan tabandan şu tarafa doğru geldim arkadaşlar. Ee, karanlıktı daha çıktığımda. Şöyle şu yamaya doğru geldim. Oradan bu tarafa döndürdüm koyunları. Hala ay ışığımız var. Güneş doğmak üzere. Karşı dağları görüyorsunuz. İnşallah bugün bir yağış havası ufaktan var gibi ama inşallah Rabbim hayırlısından versin. Bu ara yağsa çok güzel olacak. Hava sıcaklıkları çok arttı. <clears throat> Yaylayı da görüyorsunuz. Yaylanın her tarafı bomboş. Rabbim hayırlısından verirse bu aylarda yağdı mı yeşerir arkadaşlar. Geçen bir kere yağmıştı. Bir daha yağdı mı hani yeşermeye başlar. Yeşermezse yapacak bir şey yok. Köye erken göçebiliriz bu sene. Hani yağış olmazsa Rabbim hayırlısından versin diyelim. Koyunu döndürelim şuradan. Hey! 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 Köpeklerimiz de burada arkadaşlar. Paşa, Cesur. Yeni köpeğimiz, onun ismini artık Poyraz diyorum ben ona. Yeni köpeğimize. Koyunumuzu görüyorsunuz. Koyunumuz. Şu köye bakan tarafa doğru gideceğim. Şöyle köpeklere bakalım neredeler, ne yapıyorlar. Yes. Melo ile Paşa orada. Cesur da orada.
Arkadaşlar Cesur'un bakışa bakar mısınız? Etrafı süzüyor. Paşa'yla Melo da hemen üstünde. Aslan bunlar, aslan. Poyraz da şuradan aşağı indi arkadaşlar. Koyunun hemen önünde. Yani koyunun gideceği yönde. Bakın Paşa'yla Melo'ya. Oradalar, tepeye doğru çıkıyorlar. Köpeğin kardeş büyümesine çok iyi olur diyorlar arkadaşlar. Kardeş büyüyünce birbirinden cesaret alıyor, birbirinden güç alıyor bir yere giderken. Beraber gidiyorlar. Yalnız Paşa bayağı bir büyüdü. Maşallah. Zapt etmesi gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Yani bir yere koştuğu zaman tutmak bayağı bir zor oluyor. İnsanlara havlamaya başladı. Evin önünden hiçbir şey geçirtmiyor ya. İnek, eşek. Evin önünden bir şey geçemiyor. Koyunu tekrar şu tarafa bağırıp aşağı doğru bükeceğim. Kızlarım, aceleniz mi var? Nereye gidersiniz? Hey! Çebişler de var burada. Bu videolardan hatırlayan varsa küçük bir oğlaktı arkadaşlar. Maşallah yaylaya geleli bayağı bir büyüdü. Ya koyun istediğimiz tarafa yönlendi. Poyraz yeni köpeğimiz arkadaşlar. Şuradan açtı yenice, bakın orada. Şöyle yaklaşalım. Hemen dikenin arkasındaydı. Yine açtı, kayboldu. Neyse birazdan çekeriz onu da. Tabii olmazsa olmazımız gün doğumu arkadaşlar. Bugün biraz geç kaldım. Koyunu aşağıda oyaladım tabii. Ne kadar geç, yani yavaş yayılırsa o kadar iyi bizim için. Gün doğumunu görüyorsunuz. Bugün bu arada tam kurt havası var. Kurt, kurdun en sevdiği hava böyle sisli puslu havalar. O yüzden biraz daha dikkatli olmak lazım.
Bu tarafa bayağıdır gelmiyordum. Diğer taraf vardı, o tarafa gidiyordum. İki haftadır neredeyse bu tarafa gelmiyorum. Güneşimiz görüyorsunuz bulutların arasında, koyunumuz da gidiyor. Hadi bakalım. Biz de yavaştan gidelim. Koyunun önüne doğru. Evet arkadaşlar, ardıcı ağaçlarının içindeyiz. Şurada eski bir harabe var. Onu da göstereceğim size. Koyunu yönelteyim. Paşamız burada, paşa. Hey! Köpekler sürekli etrafı dolaşıyor arkadaşlar. Köpekler insana acayip bir şekilde güven veriyor. Bir tanesi gelmediği zaman hani insanın o gün güveni daha az oluyor. Koyun giderken şuradan kurt çıkar mı acaba diye hayvanın önünde duramıyorsunuz hani. Şu an mesela şu belinin arkasında hayvan var. Daha yeni geliyorlar arkadakiler. Ama köpekler çevreyi dolaştığı için ta şu kayanın arkasından indi köpeğin bir tanesi. Bir tanesi yukarıdan indi. O yüzden insana bir güven veriyor. Arkaya bakma ihtiyacı duymadığınızda hayvanların hep önünde rahatça güdebiliyorsunuz. Köpekleri o yüzden bir sürü için çok önemli. Poyraz zaten yerinde durmuyor, yeni köpeğimiz. O sürekli tepelerin ardında, sağda, solda. Hey! Gel! Aracağım ben. Hey! Hey! Şuradan aşağı doğru inmeyi düşünüyorum, bakalım. Bugün farklı bir yere gideyim dedim. Bu arada koyun sayısını soranlar oluyor. Poyrazımız da gelmiş.
Onu da gösterelim. Arkadaşlar burada üç yüzden fazla koyun var ama ben sayı o kadar önemli değil diye düşünüyorum hani kaç tane oldu. Bunun yani dörtte biri anca benimdir. Daha az belki. üç yüzden, üç yüzün üzerinde koyun var. İki sene oldu başlayalı ben. Yavaş yavaş çoğaltıyoruz hani durum oldukça. Yavaş yavaş çoğaltıyoruz. Rabbim verir yani, siz tevekkülü elden bırakmayın. Bir şekilde olur gider o. Poyrazımız burada yine bakın arkadaymış. Şimdi yukarıya doğru çıkıyor, şu sırta doğru. Oğlum Poyraz. Aferin oğluma. Bunun pek insanla işi yok arkadaşlar. Bu sürekli tepelerde. Yani bak çağırdım hiç bakmadı bile. Öyle olması daha iyi tabii bizim için. Dediğim gibi bir iş yaparken her şeyi, elinden gelen her şeyi yapıp sonra Rabbime bıraktığınız zaman, tevekkülünüzü yaptığınız zaman gerisi olur gider. Biz sıfırdan başladık. Yavaş yavaş iki sene içinde bu sayıya ulaştık. Allah izin verirse hani şu şekilde yapmak istemiyorum. Çok aşırı borca girip borçla yapmak istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş sağlam adımlarla gitmek istiyorum. Bu sene çoğalmaz. Seneye biraz fazla olur. Ondan sonraki seneye biraz fazla olur. Yavaş yavaş olur gider. Tam sayısı o kadar önemli değil arkadaşlar. Bugün kuzum da olmuş. Eve gidince çekerim inşallah onu da. Kuzulama dönemi bu arada başlamak üzere. Daha var ama tek tük şimdi olmaya başlar. Kasım'a doğru Allah izin verirse kuzulama dönemi tam olarak başlar. Bakalım unuttuklarımız olursa dağdan eve kuzu taşıyoruz arkadaşlar. Onların da videosunu çekerim. Yani genelde evde bırakıyoruz kuzulayacak olanlar ama e, unuttuğumuz belli olmayan olursa onlar da dağda kuzulatabiliyoruz. Bakalım inşallah güzel videolar çekeriz sizlere. Hey! Hemen ini vereceksiniz şuradan değil mi? Aşağı doğru yönelteceğim arkadaşlar. Buradan inerse hemen dönüp yukarıya doğru çıkacak. Hızlı bir şekilde. O yüzden ağır ağır aşağı doğru insinler.
Ot bayağı daraldı yaylada. Yani her taraf sapsarı geçmeye başladı. Şu kandak deriz biz bunlara. Bu çukurlara kandak deriz. Bunların içinde tabi güneşi ta, çok fazla görmeyince öğlen sonra az güneş görüyor. O yüzden otlar biraz daha iyi burada, fena değil. Hey! Lan paşa. Paşa'ya bakın bakalım arkadaşlar. Paşa maşallah büyümeye devam ediyor. Bakalım bunu nasıl zapt edeceğiz. Cesur da orada iki ağacın arasında hemen. Şurada. İşimiz var paşa seninle. <laughs> Ne buldun gene? Biraz daha aşağılara indik. Arkadaşlar şöyle manzarayı da göstereyim. Koyun kaşındın mı sen? Hey gidi ardıcı ağaçları. Arkadaşlar önceden işte bizim yaylada bu şekilde ardıçlar varmış. Maalesef o durumları anlattım. Bizim eskiler bilinçsizmiş bayağı. Hatta bundan fazla olduğunu söylerler. Kara kafalı koyunumuz burada. Arkadaşlar üç yüz yavru bıraktı bu. Ee, nazar oldu herhalde. Maşallah çok iyi bir koyundu. Önceki videolarımda da vardı herhalde. Lan paşa benden niye ayrılmıyorsun paşa? Seninle işimiz var. Bir dolaşıyor tekrar geri geliyor arkadaşlar. Dolaşıp geliyor. Böyle böyle arışır herhalde. Saat sekiz buçuğa yanaştı. Bayağı hayvanlarımızı doyurduk. Buralarda da ot fena değil arkadaşlar. Ee, sarı görünüyor da sarı otları, kuru otları bile yiyorlar burada. Kuru yoncalar var, onları yiyorlar. Fena değil yani, idare eder. Hava bugün biraz daha düne oranla serin. Yine ısınmaya başladı ama hafif bulutlu. Arkadaşlar kaç gündür e, sizin oralar nasıl bilmiyorum ben. Hayatımda görmedim yani. Ağustos'un sonunda bizim ilçe merkezinde otuz dokuz derece sıcaklık vardı dün. Köy otuz beş dereceydi, yayla otuz derece.
Yani Ağustos'un sonunda hiç hatırlamıyorum o, o şekilde sıcak olduğunu. Bizim buradan normalde Eylül'de ayazlar başlar, yani sabahları kırağa düşmeye başlar. Yalnız bu sene çok sıcak. Otlar biraz da ondan kuru. Normalde hani önceleri bu çukurların içindeki otlar son zamana çok hani böyle çok aşırı yağsız giderse kururdu. Bu sene kurudu. Hayırlısı bakalım. Daha Kasım'a kadar yayladayız arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa, Allah izin verirse kar yağana kadar yayladayız. Cesur buradaymış. Poyraz'ın nerede olduğu belli değil arkadaşlar. Poyraz habire dolanıyor. Yeni köpeğimiz. Aslanım benim be. Yine Cesur biraz toparlamaya başladı arkadaşlar. Uyuz oldu, inne vurduk, tavuk biti oldu. Onun da ilacını yaptık. Anca yeni yeni toparlamaya başladı. Bayağı zayıflamıştı. Değil mi oğlum? Yavaşça eve doğru yöneleceğiz artık. Ağır ağır. Evet arkadaşlar, burayı anlatmıştım herhalde daha önce. Ekin tarlasıymış buralar. Burası da orayı beklemek için bekçi ya da bu bölgedeki ailenin evi. Eski yayla evlerinden. Yani tek göz, tek odalı, yani bir odalı bir ev. Daha önce de videomda bahsetmiştim. Şu alan komple ekin tarlasıymış. Şu karşıya kadar buralar. Eski insanlar acayip şekilde çalışıyormuş arkadaşlar. Buranın komple buraya ekin ekmek için taşını ütlüyorlarmış. Yani taşını ayıklıyorlarmış.
Bir de hem yaylaya da o kadar yakın değil, köye de yakın değil. Yaylaya biraz yakın da köyden çok uzak yani gelip gitmesi. Koyunumuz da artık eve döndü. Hava buz arkadaşlar. Hava gerçekten sabah evden çıktığımda karanlıkta bu kadar soğuk yoktu. Esmeye başladı. Şu an neredeyse yani kar yağacak gibi bir hava var. Dün otuz beş dereceydi. Bugün bu hale döndü. Zamanı geldi artık yavaşça serinlemesinin. Artık eve doğru yol alıyoruz. Hey. Evet arkadaşlar, videoya ilk başladığımız yere geri geldik. Yaylanın üstüne. Saat ona doğru yanaştı, artık ona geldi. Koyunumuz da maşallah görüyorsunuz adım atmıyor. Karınlar da bayağı doydu. Rabbime şükürler olsun, bugün de hayvanlarımızı doyurduk. Bakın maşallah ne güzel yaylıyorlar. Karnım da bugün acıktı, hava da serin olunca herhalde biraz çabuk acıktım. Bakalım bir kahvaltı yapalım, eve gidelim. Evet arkadaşlar, eve yeni geldik. Koyunu şu karşıda bıraktım. Ağır ağır geliyor. Saat daha on bire yanaştı. on buçuk oldu. Bugün serin olunca normalde erken getiriyorduk. Şimdi bize bir sürpriz varmış arkadaşlar. Bir tane demiştim kuzum oldu diye. Bir bakalım bakalım. Anne içeride mi? Anam. Kızım sen mi kuzuladın? Arkadaşlar ilk kuzumuz bu senenin. Anam rengi de kınalı. Alalı. Arkadaşlar ikiz olmuş maalesef gece. Bir tanesi ölü doğmuş. Nasip. Nasip kısmet. Aferin kızıma maşallah maşallah. Bu erkek bu kalmış. Yemdin mi lan sen?
Nasip arkadaşlar, bir tanesi ölmüş. Yapacak bir şey yok. Kuzu. Ah, tosunum benim. Bu da koçluk olacak inşallah. Şimdi çay zamanı, çay bir içelim. Yoruldum bayağı. Acıktım. Evet arkadaşlar, annem sağ olsun kahvaltıyı hazırlamış. Peynir, tahin, balımız var, zeytinimiz var. Tabi burada da yumurtamız var. İki tane. Çayımız kaynıyor. Oh. Anne bu yumurta kaynadı mıydı? Tamam. Koyunumuza da bir bakalım şuradan. Hava serin arkadaşlar. Orada bıraktım ama bakalım babam da yanına gitti koyunun. Ama şimdi kendisi eve gelecek. Zaten bir araya toplanmışlar. Doyduğu zaman gönüllü olarak kendisi gelir arkadaşlar. Ama doymazsa inat eder gelmez. Babam şu an önünde. Önünde duruyor. Bıraksa direkt evi bulacaklar. Sulansınlar diye önünde duruyor. Tabi bugün geç kaldım. Annem kahvaltıyı yapmış. Ben yalnız yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videoyu noktalayayım burada. Ee, tek başımayım, yerken çekmeyeyim. Bugün de koyun güttük. Böyle bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.